Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda ayva marmelatı yapacağım. Şimdi eşim ayvaları soyuyor. Şimdi soyulan ayvayı ikiye bölüyoruz. Devamında da dörde bölüyoruz. Kararmaması için suyun içerisine yapıyoruz. İçinin çekirdeklerini alacağımız için çekirdeklerini ayırıyoruz. Evet, çünkü bu çekirdekler daha sonra marmelata renk katacak. sekiz adet ayvayla marmelat yapacağım. dört tanesini soyup çekirdeklerini ayırdık. Diğerlerini de yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra bunları sudan çıkarıp ister rende ile yapılabilir, isterse robot blender geçirilebilir. Ben robottan geçireceğim marmelat olması için. Soyulup suda bekleyen ayvaları robottan çekiyorum. E, hepsini çektikten sonra düdüklü tencerede pişirme aşamasına geçeceğim. Robottan rendelediğim ayvaları düdüklü tencereye boşaltıyorum.
Şimdi sekiz ayvanın rendelenme işi tamamlandı. Şöyle üzerine altı bardak iki yüz mililitrelik normal su bardağı ölçüsüyle altı bardak şeker ilave edeceğim. iki, üç. Evet, altıncı bardağı da boşalttım. Üzerine de şöyle üç bardak su ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ve içerisine çekirdeklerimi de ilave edeceğim. Ayırdığım çekirdekleri şöyle bir tülbentin içerisine boşaltıyorum. İçine direkt atılınca ayıklayıp almak zor olacağı için en güzeli bu şekilde bezle koyabilmek. Ya da diğer bir önerim olacak. Onu da göstereceğim. Bez yerine onunla da koyulabilecek. Bu şekilde çekirdekleri içerisine ilave ediyorum. Diğer seçenekte şöyle bitki çayı demleme kabının içerisine on adet karanfil koydum. Karanfili de böyle bu şekilde içerisine bırakacağım. Ve tarçını da olduğu gibi içerisine bir adet tarçını ilave ediyorum. Şimdi sıra ocak aşamasında. Şimdi ocağın altını açtım. Düdüklünün kapağını da kapatıyorum.
Bu şekilde biraz altını kısıyorum, çok ateşli olmasın. Düdüklü ses çıkardıktan sonra on dakika kaynatmaya devam edeceğim. Düdüklüden e, buhar ve ses çıkmaya başladı. Şimdi ocağın altını biraz kısıyorum. Bu şekilde on dakika kaynayacak. Düdüklü ses çıkardıktan sonra on dakika oldu. Bayağı bir kaynadı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Bu şekilde e, soğuyuncaya kadar bekletip kapağını açacağım. Şimdi fokur fokur kaynamaya devam ediyor ve içerisine şöyle e, bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ayvalar da çok güzel pişmiş. Karanfil, tarçın renk vermesi için. Ayva çekirdekleri torbası. Ayva reçelinin e, renginin koyulaşması için kısık ateşte kıvam alması için kaynayacak. Buradaki bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Tencerenin kapağını arada kapatacağım. Bir beş dakika kaynayacak. Tekrar açacağım. Tekrar açık kaynayıp kapatacağım. Bu şekilde kaynarken rengi koyulaşacak. Bu da bir püf noktası. Şimdi kapağını açıyorum. Bir sürede böyle açık kapakla buharını dışarı vererek kaynamaya devam edecek. Şimdi ayva marmelatının limon suyunu ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da limon suyu. Çekirdeklerini içine koymamaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde. Ve içine şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. Şimdi yine kapağını kapatacağım. Bir beş dakika böyle kapalı kaynayacak.
Tekrar kapağını açacağım. Tencerenin kapağını tekrar açtım. Artık bu son aşamaydı. Ee, bu şekilde kapatıp dinlenmesini bekleyeceğim. Soğuduktan sonra kavanozlayacağım. Sıcak sıcak da kavanozlanabilir. Ben biraz soğumasını bekleyeceğim. İçindekileri çıkarıyorum. Karanfil, tarçın ve çekirdek torbası. Şimdi ayva marmelatı soğurken şunu da dışarıya alayım. Çekirdekler. Şöyle bir kaseye koyup önden soğumasını sağlayacağım ve bir tadım aşaması yapacağız. Enfes bir ayva marmelatı oldu. Ayva marmelatı dolapta biraz bekledi. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Güzel bir kıvamda. Şimdi en sevdiğim kısım tadım aşaması. Şöyle ekmeğin üzerine pide ekmek bir parça sürüyorum. Tereyağı sürüp üzerine sürülebilir. Şöyle bir kalite kontrol yapıyoruz. Enfes bir lezzeti var. Bu şekilde ayva reçeli yapmayı hepinize tavsiye ediyorum. İsterseniz dört ayvadan yarım ölçü yapabilirsiniz. Ben sekiz ayvayla yaptığım için daha fazla reçel oldu. Bu ayva marmelatını isterseniz elmalı pasta yapar gibi ayva marmelatlı pasta da yapabilirsiniz. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.